Ben tekrar merhabalar. Bloomberg H T ekranlarında yepyeni bir program başlıyor. Eko-Yapı. Bu programın e, ilk programımızda bu bölümde Çevre Dostu Yeşil Binalar Derneği Başkanı Sayın Haluk Sur'la birlikteyiz. Hoş geldiniz Haluk Bey.
Hoş bulduk.
Hayırlı olsun diyelim programımız.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizin için de.
Evet. Ee, Yeşil Ekonomi programıyla yine e, paralel yürütüyoruz bu programı da. Yani yeşil binaları konuşacağız. İsminden de anlaşılabileceği üzere bu bölümde sadece e, yeşil konutlar ne anlama geliyor, değil mi? Bunun ekonomisi, çevreye katkıları, ülkeye katkıları e, ve tabii ki hem Türkiye'den hem dünyadan güzel örneklerini de sunacağız bu programda.
Evet. Evet.
E, yine Eko-Yapı dergisinin e, ve derneğin tabii ki katkılarıyla.
Evet. Teşekkür ederiz. Bize böyle bir fırsat verdiğiniz için. Bahsettiğiniz gibi yeşil ekonominin çok önemli parçası yeşil binalar.
Evet.
Dünyanın da kurtuluşu, geleceği. Ee, iki yüz yıllık tarihi perspektiften baktığımızda bin sekiz yüz elliden iki bin elliye dünyanın geçirdiği süreç içinde bir gerçek var.
Hı hı.
Günümüz itibariyle dünyanın kaynakları artık e, tüketim hızını, e, gelişim hızını, teknolojik gelişim hızını karşılayamaz durumda.
Hı hı.
Dünyanın kendini yenileme kapasitesi, tabiatın ekolojik sistemin kendini yenileme kapasitesi neredeyse iflas noktasında.
Hı hı.
E, bu anlamda iki bin elliye kadar gelinecek süreçten daha sonrası yok. Yani dünyadaki bütün istatistik veriler, e, açıklanan rakamlar iki bin elliden sonrasında flu bırakıyor ve oraya ilişkin bir tablo yok.
Hı hı.
E, insanlığın e, küresel ayak izine baktığınızda, karbon ayak izine baktığınızda eğer bu tempoyla bir tedbir alınmadan devam edilecek olursa bize iki bin otuz senesinde iki, iki bin elli senesinde iki virgül sekiz gezegen lazım.
Hı hı.
Bu ne demek?
Eyvah.
Dünya artık bu hızı karşılayamıyor, yetmiyor.
Yetmiyor bize.
Dünyadaki e, küresel ayak izi on sekiz milyar global hektar. Bunun kişi e, başına düşen miktarı iki nokta yedi global hektar bölü kişi, dünyada yaşayan yedi milyar insanı dikkate aldığımızda.
Hı hı hı.
Ama dünyanın kendi yenileme kapasitesine baktığımızda bu on bir nokta dokuz milyar global hektar. Kişi başına gene oranladığımızda bir nokta sekiz global hektar bölü kişi.
Hı hı. Hı hı.
Buradan şu ortaya çıkıyor. Bugün insanlığın e, eriştiği noktada tabiatta bıraktıkları, ekosistemde bıraktıkları ayak izi ne yazık ki tabiat tarafından artık yenilenemiyor ve bu anlamda bir açık var.
Peki e, konut kısmına gelecek olursak, e, zannediyorum bu açığın da e, yarısına yakınını binalar oluşturuyor, değil mi?
Evet. Yeşil binalar, binaların, yani konutların, binaların e, genelde e, karbondioksit emisyonu açısından baktığımızda yüzde kırk civarında bir katkısı var.
Hı hı. Katkısı var.
Olumsuz anlamda katkısı var.
Olumsuz anlamda.
Enerji tüketimi, su tüketimi açısından bakıldığında ya da çöp üretimi açısından, katı atık üretimi açısından baktığımızda hı hı.
Yani enerji tüketimi.
bu oranlar yüzde ellilere, altmışlara, hatta katı atık örneğinde olduğu gibi yetmişlere kadar, yüzde yetmişlere kadar tırmanıyor.
Evet.
Dolayısıyla e, yeşil binalar bu anlamda da çok büyük bir önem arz ediyor.
Yani doğalgaz, su, elektrik her konuda konutlarda çok ciddi bir israf var.
Evet. Evet.
Ee, şimdi artık teknoloji o kadar ilerledi ki e, bu yeşil binalardan bahsediyoruz.
Hı hı.
Peki bu yeşil bina akımı ne zaman başladı? Nerede başladı? Türkiye'ye geldi mi? Ne zaman geldi? Ve yeşil bina nedir?
<laughs>
Biraz bunları konuşalım.
Peki. Ee, yeşil bina akımı aslında bundan bir on beş sene öncesindeki uluslararası konferanslarda hı hı. fantezi olarak tartışılan konuydu. Ama o kadar e, küresel iklim değişikliği e, ön plana çıktı ki hı hı. ve enerji açığı, enerji açığına bağlı olarak enerji ihtiyacı, gelişen piyasa ekonomilerinin devreye girmesi neticesinde ortaya çıkan e, açık e, ve buna bağlı küresel iklim değişikliği bu konuyu acil hale getirdi. bin sekiz yüz altmıştan beri tutulan e, meteorolojik kayıtlara göre dünyanın en sıcak on senesi son yirmi beş sene içinde. Bu küresel iklim değişikliğinin çok çarpıcı bir noktası.
Hı hı.
Bu yüzden e, yeşil binalar giderek önem kazandı. Çünkü ciddi bir kirletim kaynağı.
Yani doksanların tüketim çılgınlığı biraz bize bedelini ödetmeye başladı.
Bedelini ödetmeye başladı. Ben size az önce bir rakam verdim.
Evet.
iki bin elli senesinde iki nokta sekiz gezegen. Eğer Amerika Birleşik Devletleri'nin bazı körfez ülkeleri, Orta Doğu ülkeleri, Katar, Kuveyt gibi ülkelerin tüketim çılgınlığına devam edersek o zaman bu dört buçuk ila beş gezegene çıkıyor ki yani sürdürülebilir bir şey değil.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Zaten genel prensip bu işin temel noktası sürdürülebilirlik ilkesi.
Hı hı.
Yeşil binalar artık dünyada da giderek önem kazandı. Türkiye'ye de geldi ve giderek de e, bu konuda özellikle uluslararası firmalar, e, bu işin öncülüğünü yapan, teknolojiyi geliştiren, dünyaya yayan firmalar sosyal sorumluluk ilkesi çerçevesinde de bu konuya daha çok kaynak ayırıyorlar, daha fazla önem veriyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çevre dostu e, malzemeler malzemeler üretiyorlar ya da çevre dostu malzemelerle, dönüştürülebilir malzemelerle üretim yapıyorlar ve e, giderek de önem kazanıyor.
Hı hı.
Türkiye'de de Yeşil Binalar Derneği olarak, Çevre Dostu Yeşil Binalar Derneği olarak biz de üzerimize düşeni yapmak ve kamuoyundaki farkındalığı artırmak, bunu e, ilgili paydaşlara, tasarımcılardan malzeme üreticilerine, bina e, geliştiricilerinden, gayrimenkul geliştiricilerinden e, gayrimenkul alıcılarına kadar geniş bir yelpazenin içinde konuya dikkat çekerek e, yeşil binaların daha fazla gündemde kalmasını arzu ediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü az önce bahsettiğimiz karbondioksit emisyonu, emisyonu açısından, enerji tüketimi, su tüketimi açısından verdiğimiz rakamları yeşil binaya dönüştürdüğümüz takdirde yüzde kırk elliler nispetinde geri kazanmak mümkün.
Hı hı. Evet.
E, Türkiye'de e, enerji açığı had safhada. Bu enerji açığı aynı zamanda e, Türkiye'nin cari açığına da olumsuz anlamda etki yapıyor.
Hı hı.
Enerji Türkiye her sene elli elli beş milyar dolar para ödüyor. E, bu ciddi bir açık.
Hı hı.
E, şimdi yapılan hesaplamada görüyoruz ki Eş değer bir rakamı yeni enerji üretmek yerine enerji tasarrufuna harcadığımız takdirde ortaya çıkan verimlilik altı virgül altmış altı katsayı ile ölçülüyor. Yani altı buçuk kattan daha fazla verimlilik sağlanabiliyor enerji tasarrufuna yapılacak aynı miktar eşdeğer yatırımla.
Şimdi Haluk Bey, sağ tarafta arkadaşlarımız çok güzel dünyadan örnekler veriyorlar yeşil binalara dair.
Hı hı.
Şimdi insanlarda şu fikirde, yanlış fikirde uyanabilir. Acaba çok mu maliyetli, çok mu pahalı yeşil binalar diye.
Hı hı.
Şimdi az önce biz kentsel dönüşüm programından çıktık. Türkiye'de de çok ciddi bir konut stoğu yenilenecek.
Evet.
Ee, hem mimari açıdan hem yapı malzemeleri açısından farklı bir anlayış gerektiriyor bu. E, maliyet açısından ve e, Türkiye'de yaygınlığı açısından e, ne söyleyebilirsiniz? Yani yeşil binaları oluşturmak, e, bunlara ulaşmak kolay mı?
Yeşil binalara e, hayatın bir defa maliyeti hiçbir şeyle ölçülmez.
Evet.
Yeryüzünde hayatın mevcudiyeti, gelecek nesillerin bu yer küre üzerinde yaşayabilmesinin maliyetinin karşılığı yok. Ne pahasına olursa olsun. Son kalan bir metreküp havanın solunduğu, son kalan bir litre suyun içildiği bir ortamı gözünüzün önüne getirin, nasıl paha biçilmez olur.
Doğru.
Değil mi? Bu anlamda bakıldığında da yine de korkutucu bir tablo yok önümüzde. Ee, yeşil binalar arazi kullanımından çevreye duyarlı, çevre dostu, eko, e, ekolojik malzemelerle üretilen hı hı. binalar, enerji ve su tasarrufunu sağlayan, gün ışığından daha fazla yararlanan binalar olmalarına karşın e, katı atık yönetiminde, gri su kullanımında, su tasarrufunda önemli katkılar sağlamasına karşın hı hı. maliyetlerde hiç de korkutucu bir şey yok, hı hı. unsur yok. E, standart bir yeşil etikete haiz veya eko etikete haiz yapıların, ki bundan sonra kullandığımız eşyalar gibi, hı hı. kullandığımız gıdalar gibi, yediğimiz gıdalar gibi hı hı. binalarımız da bir etiketi olacak. Belki yeşil etiket, belki eko etiket diyeceğiz adına. Hı hı. Bu türden binaların maliyete katkısı hiç de korkutucu boyutlarda değil. Artık dünyada da sosyal konutlar, e, az dar gelirli vatandaşlar için yapılan konutlar yeşil bina olarak yapılabiliyor. Bunun da maliyete, yapı maliyetine katkısı yüzde iki ile yüzde sekiz arasında değişiyor. Hı hı. Sertifikasyonun değerine, derecesine göre, yapılacak olan e, yeşil bina tasarımının özelliklerine göre. Hı hı. Ama standart yeşil bina ki enerji verimliliğinde yine yüzde kırk sağlayan standart yeşil binada ne yapılır?
Ne yapılır standart yeşil binada örneğin?
İzolasyon bir defa bu işin olmazsa olmaz koşulu. Hı hı. E, ısı izolasyonu, e, çatı izolasyonu, duvar izolasyonu, cam izolasyonu hı hı. işin çok önemli parçası. Yine e, ısıtma ve soğutmada kullanılan araç ve gereçler, aydınlatmada kullanılan armatürler, e, bütün bunların hepsi e, yeşil bina tabii L E D olabilir ve bunlarla birlikte yeşil binayı elde ederiz ve bütün bunların karşılığında yapı maliyetinde olacak etki de yalnızca yüzde ikiler nispetinde olur.
Işıklar L E D olur.
Bu da hiç,
Bir de elektriğini kendi üreten, yağmur sularını toplayan, bunları sulamada kullanabileceği sistemler var.
evet, bir de daha da güzeli, siz zaten e, yeşil bina sahibi olduğu zaman suda, enerjide sağlayacağınız, doğalgazda, aydınlatmada sağlayacağınız tasarrufla aslında düşen fatura miktarıyla hı hı. bina Yeşil bina almak için yapılan yatırımı size geri ödemeye başlıyor yıllar içinde.
Evet.
Şimdi de böyle bir yönü var.
Hı hı.
Aslında tabii yeşil ekonomi dünyanın kaçınılmazı. Yeşil ekonominin üzerinde az önce de bahsettik, iki yüz yıllık bir tarihi perspektiften baktığımızda dünyanın buhar çağı, elektrik çağı, nükleer çağı, efendim uzay çağı gibi muhtelif zamanları var. Bilgisayar, internet, iletişim çağı, bilgi toplumu çağı gibi. Hiç şüphesiz bundan sonraki dönem iki bin elliye kadar yeşil çağdır. Bunun adını böyle koymak lazım. Yeşil dönüşüm çağıdır. Bu yeşil dönüşümün en önemli parametreleri de enerji ve iklim değişikliğidir. Bu enerji ve iklim çağında yeşil dönüşüm mutlaka olmazsa olmaz şarttır. Binalar da bunun çok önemli parçasıdır. Ortaya çok önemli bir ekonomik büyüklük çıkıyor. Yeşil ekonomi çıkıyor. Dünyada hiç olmayan yenilenebilir enerji kaynaklarına erişmek açısından rüzgar, jeotermal, güneş gibi veya biyokütle gibi enerji kaynaklarına erişmede yeni teknolojilerin ortaya çıkardığı büyük bir ekonomi var. Yeşil malzeme gibi bir ayrı konsept var. Bunu ortaya çıkardığı bir ekonomik büyüklük var. Yeniden yeşil değerleme, alt tabanında enerji verimli olan e, gayrimenkul değerleme sistemleri devreye giriyor. Yeşil finans devrede, yeşil mortgage, konut kredileri devrede.
Türkiye'de var mı henüz bu tarz şeyler?
Yavaş yavaş aslında dünyada da çok yeni bu konu. Türkiye'de var mı derken evet, çalışan finans kuruluşları var. İsim vermeyeyim burada. Hı hı. Çalıştıklarını biliyorum ve de çok da memnuniyet verici. Çünkü dünyayla çok paralel gidiyorlar. Hı hı. Şu anda e, Amerika'da bile e, yeşil mortgage'ın data ve istatistiği henüz oluşturuluyor.
Oluşmaya başladı.
E, oluşmaya başladı ama çok net bir şekilde yeşil e, bina olan e, binalara daha ucuz faizle, daha düşük faizle kredi e, sağlanıyor.
Evet, değerleme şirketlerini konuşmuştuk daha önce.
Evet.
Ee, daha fazla değer verilsin bu şirketlere diye.
Evet.
Şimdi e, TOKİ'yi de konuşmuştuk daha önceki programlarda. Yani ürettiği konutlar e, çok önemli bir e, açığı kapatıyor ama aynı zamanda şık, aynı zamanda yeşil olabilir mi diye. Bunun örneklerini mesela dünyada biz Almanya'da görebiliyormuşuz efendim. Ekolojik toplu konut projeleri.
Evet.
E, bu yine mesela bu konuda biraz bilgi verir misiniz? İlla çok lüks olmak zorunda mı?
Hayır değil. Amerika'da da var, Kanada'da da var, Almanya'yla birlikte. Almanlar bu konuda enteresan. Belki dünyanın da önünde gidiyorlar. Zaten onlar sürdürülebilirlik prensibi çerçevesinde yaptıkları şeyleri, ürettikleri şeyleri öyle yapıyorlar. Hani bizim halk arasında bir tabir vardır ya, vakayı adiyeden olmak gibi eskilerin deyişiyle.
Evet.
Zaten onu öyle yapıyorlar.
Evet.
Dolayısıyla onlar için yeşil olup olmamak diye bir kavram yok. Yaptığı şeyi verimli, yaptığı şeyi tasarruflu ve kullanılabilir ve çevrede dost imal ediyorlar.
Ya bu konuda maliyeti düşünülmüyor orada.
Efendim?
Ee, o anki maliyeti düşünülmüyor, gelecek.
Kaldı ki maliyet az önce de arz ettiğim gibi yüzde iki ile yüzde yedi sekiz arasında değişen bir maliyet farkı.
Evet.
Standart bir bina yüzde iki üçlük bir maliyet artışıyla çok rahat yapılabiliyor.
Hı hı.
E, Türkiye'de de aslında bunu böyle yapmamız lazım.
Efendim biz şimdi biliyorsunuz dere yataklarına evler yapıyoruz, gecekondular yapıyoruz. Biz daha <laughs> yolun çok başındayız.
Biz kentsel dönüşüm yapıyoruz. Az önce programımızı izledim.
Artık başladı.
Çok güzel program yaptınız. Kentsel dönüşüm için bugün kazma vuruldu.
Teşekkürler.
bin dokuz yüz deprem, bin dokuz yüz doksan dokuz depremden sonra geçen on üç sene içinde gelinen noktada her ne kadar on üç sene geçmiş olsa bile yani bugün başlanmış olması büyük memnuniyet verici bir şey.
Hı hı hı.
Türkiye'de madem böyle bir büyük konut Stoğu hareketine başladı. Konut e, stoğun yenilenmesi hareketine, kentsel dönüşüm sürecine başladı. Bunun mutlaka yeşil kentsel dönüşüm olması lazım ki elde ettiğimiz yeni stok değerli hale gelsin. Çünkü dünyada değer bakımından da yeşil bina olanlarla olmayanlar arasında ciddi bir maliyet farkı, değer farkı ortaya çıkıyor. Maliyet farkı değil, değer farkı ortaya çıkıyor. Ve görüyoruz ki Amerika'da özellikle yapılan çalışmalarda son dönemde yüzde yirmilere yirmi beşlere varan tarzda gayri, yeşil gayrimenkuller, binalar yeşil olmayanlara göre farklı bir ligde yer alıyor.
Bunlar e, satılırken doğru değer veriliyor.
Yeşil olan ve olmayan ayrılıyor. Satılırken ona göre değer oluşuyor.
Aidatları düşük oluyor.
Dolayısıyla bizim de aidat, aidatları düşük oluyor.
Şu an çok güzel bir proje var ekranda. Ne güzel. E, <laughs> kendi katlarında kendi küçük bahçelerini oluşturmuş.
Evet. Dolayısıyla bizim de bu mevcut stoğumuzu bir üst lige taşımamız lazım. Yaptığımız şeyi daha değerli hale getirmemiz lazım.
Doğru.
Çünkü neticede elde ettiğimiz bir milli servettir. Türkiye'nin taşıyla, toprağıyla üretilen, e, alın teriyle, işçisinin alın teriyle, mühendisinin, mimarının alın teriyle, teknik elemanın katkısıyla ortaya çıkarılan bir eserdir. Bunun ne kadar değerli olursa, yarının dünyasında hazır olursa o kadar bizim için iyi.
Şu an LEED var, BREEAM var. Dünyada İngiltere ve Amerika kökenli iki değerlendirme.
Çevre Dostu Yeşil Binalar Derneği olarak bize Türkiye'nin ilk milli yeşil e, bina sertifikasının hazırlığını tamamladık. Hı hı. Çok yakın bir süre içinde bakanlığımıza da arz edeceğiz.
Harika.
Bakanlıklarımıza, ilgili resmi dairelere yüzden fazla bilim adamı, ondan fazla üniversitenin ve çeşitli S T K'ların katılımıyla hazırlandı. Hı hı hı. İlk etapta yeni konutlar için hazırladık. Kentsel dönüşüm düşünerek hemen akabinde e, ticari binalar ve mevcut binalar içinde e, devreye sokuyoruz ve istiyoruz ki e, tasarruf çağında enerjiden tasarruf edeceğiz derken hı hı.
Evet.
sertifikasyon ücretleriyle yurt dışına ciddi bir kaynak transferi de yapmayalım. Türkiye'de az önce bahsettiğiniz yirmi milyona yaklaşan bir konut stoğu var. Hı hı. Ee, bunun tamamının yeşil olması halinde ortaya çıkacak e, yıllık tasarruf miktarları yirmi milyar dolarlar civarında, hatta üzerinde tahmin ediliyor. Türkiye böyle bir rakamı görmezlikten gelemez. Hı hı. Ha, bunu yaparken de bir yandan biz yabancı sertifikasyon sistemleriyle de e, ciddi bir kaynak transferini yurt dışına çıkarmayalım. Bu, bu rakam da en az on milyar dolar mertebesinde olur.
Evet.
Konutların tamamını düşündüğümüzde e, bu konuda da tasarruflu olmakta fayda var diyorum.
Peki e, merak ediyorum e, bu e, yeni e, trendin veya yaşam biçiminin e, akademide yeri var mı? Yani hiç böyle bir araştırma yaptınız mı? Türkiye'de mimarlık mühendislik fakültelerinde yeşil bina nasıl oluşturulur? E, bu konuda bir çalışma var mı?
Var. Hatta yeşil kampüs olarak yapılan, kurulan üniversiteler var.
Başlar mı?
Dünyanın önünde giden e, bazı üniversitelerimiz de var.
Hı hı, hı hı.
Geçenlerde Yeşil Binalar Haftası'nda gittik, ziyaret ettik. E, çok mutlu oldum. Gerçekten e, gurur duydum. E, üniversitelere de konu girdi. Hı hı. Dedim ya artık bu insanlığın konusu. E, kaynaklar bu kadar e, tükenirken e, ve e, işte enerji diyoruz. Bugün dünyada var olan petrol rezervi bir nokta dört milyar, pardon bir nokta dört trilyon varil. Hı hı. Dünyanın şu gün itibariyle eriştiği günlük tüketim son yirmi beş sene içinde altmış milyon varilden günlük seksen yedi milyon varile çıkmış vaziyette. Bu ne demek? otuz beş kırk yıl içinde petrol diye bir şey yok dünyada.
Evet. Bunun farkında zaten büyük ülkeler.
Dolayısıyla tasarruf etmek ve yeni enerji kaynaklarına yönelmek durumundayız.
Evet.
Türkiye'nin şu anda yapacağı şey, enerji için yapacağı en önemli şey enerji tasarrufu projelerini hayata geçirmek. Yaptığı her türlü yeni yatırımı da yenilenebilir enerji kaynaklarına yöneltmek. Ha, denilebilir ki yenilenebilir enerji kaynaklarının henüz yatırım maliyetleri yüksek. Olabilir ama sağladığı fayda Türkiye'nin e, yurt dışına her yıl verdiği elli beş milyar dolara yakın petrol, doğalgaz cinsinden e, paraları dikkate aldığınızda sağlayacağı fayda ve tasarruf bunun ötesinde.
Bu K D V olayı da önemli ama yani hep o devletin teşviği olmalı, olmalı, olmalı diyoruz.
Evet.
Ee, genelde K D V'ler Türkiye'de yükseliyor.
Evet.
İndiği çok az olmuş herhalde. Ee, bu yeşil binalar konusunda, yapı malzemeleri konusunda özellikle K D V'nin indirilmesi konusu sektörde konuşulan bir konuydu. Konuştuk ama bir türlü sonuç alınamıyor. Ne bekliyorsunuz bu konuda?
Bakın bugün bugün Türkiye'de binaların sadece yüzde onunun izolasyonu var. Türkiye'de binaların yüzde otuz beşinin izolasyona, dış izolasyona, ısı izolasyona sahip olduğu gün yıllık kazancı Türkiye'nin dört buçuk milyar dolar olarak hesap ediliyor. Bu dikkate alınması gereken bir şey. Bu, bu binaların özendirilmesi şart. Hı hı. Tasar, yani enerji tasarrufuna yönelik projelerin hayata geçirilmesi ve teşvik edilmesi şart. Yine aynı şekilde e, Türkiye'nin güneş potansiyeli, Türkiye'nin jeotermal potansiyeli dikkate alındığında buralardan elde edilecek tasarruflar
Hı hı.
on beş yirmi milyar dolarlara ulaşıyor. Türkiye'nin e, asırlık problemi cari açık problemidir. Türkiye cari açığını kapatmadıkça kredi notunun yatırım yapılabilir ülkeler seviyesinde yükseltilmesi de o kadar kolay maalesef değil. Cari açık her zaman bizim boynumuza sallanan Demokles'in kılıcı. Bunu bir şekilde halletmek zorundayız. Bunun en önemli parametresi enerji ise ve bu enerji tüketimi büyük bölümde binalardansa yeşil binaların artık vazgeçilmez olduğu, hayati öneme haiz olduğu su götürmez bir gerçek. Bunu mutlaka yapmak durumundayız, başarmak durumundayız. Başka bir şekli yok.
Ee, az önce alternatif enerji kaynaklarından bahsettiniz.
Hı hı.
Jeotermal, güneş enerjisi vesaire, güneş panelleri, bunların Türkiye'de e, yapımı konusu da teşvik ediliyordu değil mi?
Ee, geçenlerde Bandırma'ya gittim. Ee, baktım e, tırların üzerine kocaman şeyler var. Pervaneler.
Hı hı.
Nedir dedim. Gönen civarında rüzgar e, türbinleri için, rüzgar enerjisi için e, pervanelerin üretimi söz konusuymuş.
Harika. Hı hı.
Yani teknoloji bir şekilde geliyor. Bizim çok son derece dinamik bir özel sektörümüz var. Türkiye'yi e, özellikle bin dokuz yüz ellilerden hızla da altmış ve yetmişlerden sonra sırtına almış götüren bir özel sektör var. Bu özel sektörün önündeki engeller, bir takım ayrı kodları, taş, kaya gibi engeller temizlendiği zaman, gerekli yatırım ortamı başka bir deyişle sağlandığı zaman Türkiye'yi uçuran bir özel sektör var.
Hı hı. Hı hı.
Ee, eğer teşvik, yeter teşvik görürse ben inanıyorum, inanıyorum ki ki Türkiye son sekiz on sene içinde ciddi bir ekonomik stabiliteye de haiz.
Hı hı. Hı hı.
E, politik ve ekonomik stabilite olmadan maalesef özel sektörde gerekli verimliliği sağlayamayabiliyor.
Hı hı.
Ama bu sağlandığı zaman da Türkiye'nin nereden nereye geldiğini hep birlikte yaşadık. Dünya büyük bir küresel krizi Ömür aslında e, kurulduğu günden beri görmediği bir ekonomik krizi yaşarken hı hı.
Evet.
Türkiye bundan az etkilendi ve son on sene içinde de e, gayri safi milli hasılasını üçe katladı.
Evet.
E, bunda da özel sektörün büyük payı var. Ben inanıyorum ki Türk özel sektörü teşvik edildiği sürece yeşil ekonominin parçası olan yenilenebilir enerji kaynaklarının ve aparatlarının, materyalinin Türkiye'de üretilmesi son derece kolay olacak ve bu konuda da özel sektörün girişimleri var.
Hı hı. Hı hı. Dünya Yeşil Binalar Haftası kutlandı değil mi?
Evet.
Geçtiğimiz haftalarda.
Geçtiğimiz haftalarda kutlandı, evet.
Bu çerçevede ne yaptınız? Kimler katıldı?
E, bu çerçevede muhtelif Türkiye'de yapılmış yeşil projeleri ki sayıları yüz elliye yaklaştı.
Hı hı.
Şimdilik ticari binalar üzerinden gidiyor. Çünkü yabancı yatırımcılar, dış yatırımcılar veya küresel oyuncular yeşil binaların önemini anladılar ve ticari gayrimenkule daha çok yatırım yaptıkları için Türkiye'de ofis, alışveriş merkezi vesaire e, bunlar daha çok ticari binalara şu anda eğiliyorlar ve konut sektörüne henüz girme aşamasında, e, eli kulağında.
Ofis tarzı. Hı hı. Hı hı.
E, bu anlamda tabii devlete ve hükümete de büyük görev düşüyor yeşil binaların yapımı teşvik konusunda.
Hı hı.
Belki bazı e, kolaylaştırıcı işte yeşil konut kredisi faiz oranının özel olması gibi, düşük olması gibi veya emlak vergilerinin düşük olması gibi, tapu harçlarının düşük olması gibi bir takım teşvik edici unsurlarla evet belki bir miktar bütçeden kaynak ayrılmış gibi gözükmekle beraber bu binalar yapıldığı zaman enerji maliyetindeki düşüş bunun kat be kat üzerinde.
Hı hı.
Bunun analizini doğru yapmak lazım. Yani sadece olaya vergi açısından bakmayıp bunun dışında genel olarak oluşturacağı ekonomik hacim, bu hacim içinde ifade ettiği e, tasarruf büyüklüğü, bunlara bakıp öyle karar vermek lazım.
Evet.
E, biz bunun e, yapılması halinde yeşil binaların ve yeşil ekonominin teşvik edileceğine adımız gibi eminiz. E, Yeşil Binalar Derneği olarak da zaten bütün e, arzumuz bunu kamuoyuna, toplumun bütün birim, birimlerine, bütün paydaşlarına mal etmek.
Peki mimarisi de önemli dedik. Hani ışığı daha iyi, verimli alması vesaire, kullanım alanları açısından.
Tabii. Hı hı.
Bu anlamda e, Türk şirketlerini nasıl buluyorsunuz genel olarak?
Ee, arazi kullanımı bu işin olmazsa olmaz koşulu. Bütüncül e, yaklaşım, projenin tamamına bütüncül yaklaşım, e, çevresel etki değerlemesi, e, kullanılan malzemede yaşam döngüsü analizi gibi kriterler dikkate alındığında arazi kullanımı bunun en önemli parametresi.
Hı hı. Hı hı.
Tabii mevcut binalar için e, ne yazık ki e, arazi kullanımı e, konusunda çok iyi bir durumda olmayabiliriz.
Hı hı.
Özellikle e, eski yapılaşmış alanlarda, meskun mahalde.
Hı hı.
E, bu yüzden kentsel dönüşüm yaparken yeni yapılacak master planlamada bu düşünce çerçevesinde, bu kavram çerçevesinde planlamanın yapılmasının önemli olduğuna inanıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Arazi kullanımı bu işin önemli parçası ama e, giderek de bu konuya önem veren, binanın doğru konumlanmasıyla projenin sadece tek bir binanın değil, bir bölgenin, bir mahallenin, bir bütün kentin doğru konumlanmasıyla, oturumuyla enerji verimliliğinin ne safhaya varacağı, gün ışığından ne derece istifade edileceği ve bunun enerji maliyetinin nasıl aşağı çekileceği Gündemde.
Hı hı.
Bu konuda da Türkiye'nin tasarımcıları, Türkiye'nin tasarım ofisleri büyük bir süratle konunun üzerine eğiliyorlar. Çok kıymetli mimarlarımız var bu konunun üzerine giden, e, bu konuda kendilerini geliştiren ve topluma önderlik eden. Bu enteresan bir şey. Aslında hani klasik tabirle yumurta tavuk meselesi vardır ya. Hı hı. Belki başlangıçta tasarımcıdan gayrimenkul yatırımcısına, gayrimenkul yatırımcısının ikna olmasıyla ortaya çıkacak bina veya e, projeye, o projeden ev alan e, konut alıcısına hı hı. doğru giden bir akım var. Ama ters yönden de yeşil binalardan konut almış, sonrasında bunun yararlarını anlamış olan tüketicinin dönüp bu tür projelere eğilerek, bu tür projelere e, ilgi göstererek yatırımcıyı özendirmesi, gayrimenkul geliştiricisini özendirmesi, onların tasarım ofislerine geri dönüp bana böyle bina yap demesi, böyle bir şeyin, döngünün parçaları.
Evet. Döngünün oluşmasına neden oluyor.
Evet.
E, iki ayda bir yayınlanan Eko-Yapı dergisinden de güzel örnekleri takip edebilirler diyelim.
Evet, kesinlikle.
E, süremizin sonuna geldik bu haftalık.
Zaman hızlı geçti. <laughs>
Evet, çok teşekkür ediyoruz Sayın Haluk Sur.
Biz de çok teşekkür ederiz. Bu programın hayırlı olmasını diliyoruz.
Umuyoruz ışık tutarız.
Sizi de kutluyorum Bloomberg kanalı olarak. Çünkü Türkiye'de bir ilk ve öncüsünüz. Ee, ne kadar tarihi bir iş olduğunu zaman gösterecek. Bu konuya bu kadar değer vermek, önemsemek ve sahip çıkmak önümüzdeki dönemde e, inanıyorum ki size başka türlü bir değer katacak.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Haluk Sur.
Ben çok teşekkür ederim.
Sağ olunuz efendim. Bugünlük böylece devre arasını da tamamlamış bulunuyoruz. Kısa bir aramız var. Saat başına yeniden birlikte olacağız. Hoşçakalın.
Moda, sağlık ve güzelliğe yeni bir stil getiren Trend üç yüz altmış Bloomberg T T'de. Trend üç yüz altmışta Türkiye'nin